Herkese merhabalar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Videomda sizlerle lif kenarlarınıza çalışabileceğiniz lif kenar oyası göstermek istiyorum. Böyle ufak bir parçam var elimde. Parçamın herhangi bir noktasına böyle tığımı giriş yapıyorum. İpimi buraya sabitliyorum. İpimi kenara sabitledikten sonra arkadaşlar bu lif kenar oyasını bütün liflerinizde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi kenarlarında, daha değişik türdeki süslemelerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. İpimi uzattım. Birleştirmiş olduğum tepe noktasına bir tane beşli fıstık yapalım. Toparlayıp kapattım ve bir zincirimi çektim. İpimi alttaki fıstığa nazaran biraz daha kısa çekip yapmış olduğum fıstık tepesine bir tane dörtlü fıstık yapıp toparlayıp kapattım. Zincir çekmeden yapmış olduğum fıstık tepesine yapmış olduğum bu üstteki fıstığı sabitledim ve hiç zincir çekmeden bir ileri noktaya sabitliyorum. Sabitlediğim yerde ipimi uzattım. Yine bu noktada bir tane beşli kapalı fıstık yapalım. Toparladım, kapattım ve bir zincir çektim. Sabitlediğim yerde ipimi hafif uzatarak, hani alttaki fıstıktan bir nebze kısa olacak şekilde ipimi uzattım. Tepesine bir tane dörtlü fıstık yaptım. Yapmış olduğum bu fıstığı dip noktasına dönüş yaparak bu şekilde sabitliyorum. Sabitlemiş olduğum bu tomurcuğu da yine bir ileri noktaya geçiş yaparak burada sabitleyerek bu şekilde bir kenar çalışması elde ediyorum. Bu kenar çalışmasını böyle daha çok enli, büyük lif çalışmalarında kullanabilirsiniz. Hani daha fazla büyütmez. Kenarından düz bir şekilde oya gitmiş olursunuz. Tepe noktasına sabitledim. Bir zincir çektim. Hafif ipimi uzattım. Yapmış olduğum fıstığın tepesine yine bir tane dörtlü fıstık yaptım. Toparlayıp kapattım. Yapmış olduğum fıstığı dibine sabitledim. Sabitlemiş olduğum bu küçük tomurcuğu da bir ileri noktaya geçiş yaparak sabitliyorum.
Ve bu şekilde bir kenar çalışmam oluyor. Bir tane daha yapalım sizlerle. İpimi uzattım. En son sabitlemiş olduğum göze 5 kere batarak bir tane beşli fıstık yapıyorum. Toparlayıp kapattım. Bir zincirimi çektim. İpimi alttaki fıstığa nazaran biraz kısa çekip üst kısmına bir tane dörtlü kapalı fıstık yaptım. Bu fıstığı da dibine sabitledim. Dibine sabitlemiş olduğum bu tomurcuğu da ileri noktaya sabitledim sık iğneyle. Ve tekrar arkadaşlar ipi de tuttuk. Şöyle içine alayım. Ve tekrar bu sabitlemiş olduğum yerden devam ederek bu şekilde kenar çalışması yapabilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi bu kenar çalışmasını çok enli, büyük liflerinize kibar bir şekilde kenar olarak kullanabilirsiniz. Hani daha da fazla büyütmez lifinizin görüntüsünü. Güzel bir görünümü olur. Videomda anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da aktif hale getirirseniz güncel videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Şimdiden yapacak ve çalışacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.